Bugün Edirne'mizin Güzide ilçesi Lalapaşa'ya geldik. Şimdi soracaksınız niye buradayız diye. Lalapaşa'mızda dün bir e, tarla ve orman yangını çıktı. Hem orayı kontrole geldik hem de gelmişken e, itfaiye araçlarımızın da durumuna bir bakalım dedik. Lalapaşa Belediyesi'ni kırk yedi yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi e, A K P'den devraldı. Lalapaşa Belediyesi'nin tek çalışır durumdaki itfaiyesi bu. Bakın yani ilerliyor. Su depolayabiliyor. Hortumları bunları biz belediye başkanımız aldıktan sonra imkanlarınca yenilemiş. Onlar dahi bulunmuyormuş. Buradan seslenmek istiyorum. Hep diyorlar ya, yaparsa iktidar AK Parti yapar. Yıllardır yaptığınız bu mu? Bakın yaptıklarını gözünüzle görün diye size burada bunu gösteriyorum. Bakın. Peki bizim vatandaşımızın canı yanarken, malı giderken bununla mı müdahale edecek bu garibin belediye buna? Ya da bugüne kadar verdikleri ve bugünden itibaren verdikleri paralarla bunu nasıl yenileyecek? Sizin hepinize soruyorum. Teşekkür ediyorum.